Yani şimdi Nurhancığım ev alabilmek için üç ayrı işte çalışıyor, öyle mi?
Evet anneciğim. Ya babamın yanında çalışmamı da kabul etmiyor aslında.
Ve onurlu çocuk tabii, her şeyi kendi yapmak istiyor.
Ya iyi de anneciğim ya ben ona yardımcı olmak istiyorum. İşte sen salona girdiğinde birkaç firmaya CV'mi atıyordum ben de. Ama biraz uzun sürebilir bu durum.
Haklısın, öyle kolay değil tabii. Ayrıca baban başka bir yerde çalıştığını öğrenince çok üzülecek, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ya anne ne yapacağım ya? Uf.
Ne yap biliyor musun? Sen şimdi kalk dışarı çık, bir hava al, bir alışveriş yap şöyle güzel güzel. Evde oturarak çözüm bulunmaz ki bunlara.
Ya evet anne ya çok doğru söylüyorsun aslında. Belki bir iki iş kıyafeti alırım. O sırada başvurduğum firmalardan geri dönüş yaparlar. Ay evet ya çok iyi olur.
Çağırıyorsun yani.
Evet anneciğim çağırıyorum. Tabii.
Aferin benim güzel kızıma.
Teşekkür ederim ya sağ ol.
Allah'ım ya. Ya bu uykusuzluk da berbat bir şey ya. Esnerken gözümden yaş geliyor. Böyle olmayacak, benim biraz açılmam lazım ya. Ay. Ay. Filiz bir şey soracağım. Ya şu bilmecenin cevabını biliyor musun?
Yo, bilmiyorum.
Bir günde bir şey bil ya. La oğlum Erdem, adını seslendiğimizde yok olan şey ne oğlum ya?
Söylemem Nurhancığım. Biraz düşün ve bul.
Ya bunun bilmecelerine uyuz oluyorum ama düşünmeden de edemiyorum. Ay. 565.
Babişkocuğum, ben şimdi ne yapacağım burada?
Kızım ne bileyim işte takıl burada. Aç bilgisayarını aç, chat yap, fala bak, gazete oku, yap bir şeyler işte ya.
Olmaz babişkocuğum. Ben ciddi işler yapmak istiyorum. Şirket adına önemli kararlar almak istiyorum babişkocuğum.
Öyle değilsin. Heh, sana göre bir iş buldum bak. Personele çıkacak öğlen yemeğinin menüsünü sen hazırla.
Bu önemli bir iş değil mi babişkocuğum?
Olmaz mı kızım ya? Beslenmeden daha önemli şey var mı? Can boğazdan geliyor.
Doğru söylüyorsun babişko. O zaman ben öğle yemeği menüsünü hazırlıyorum ve kimse beni rahatsız etmesin lütfen.
Tamam, anladım da bunu bana değil, sekretere söyleyeceksin.
Doğru söylüyorsun babişkocuğum. Pınar Hanım!
Ayrıca telefonla söyleyeceksin.
O da doğru. Alo Pınar'cığım. Görüşürüz babişko. Buraya gelsene benim yanıma. Gel gel.
İlk yemek.
Bunun burasında defo var. Bak, bunu depoya kaldırın.
Tamam efendim, hemen
Hemen depodan değiştirin.
Merhaba, vitrinde gördüğüm bir şeyle ilgili bir soru soracaktım.
Evet, tezgahtar arıyoruz. Tecrübeniz var mı?
Pardon, anlamadım.
Vitrindeki ilan için gelmediniz mi?
Ama ben elbiseyi soruyordum. Niye ben de böyle bir işte çalışmıyorum ki? Bir şirketten teklif gelene kadar geçici olarak çalışabilirim tabii ki. Yani tecrübem yok ama pekala yapabilirim.
Tecrüben yok yani. Aslında güler yüzlüsün. Yapabilecek gibisin. Eğer deneme süresini kabul edersen neden olmasın ki?
Ay canım niye kabul etmeyeyim? Tabii ki seve seve.
Buyurun o zaman, hayırlı olsun. Arkadaşlar yardımcı olacak. Hemen başlayın.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Buyurun.
Merhaba. Merhaba.
Rüyam niye sus Serpil? Kızın çalışmayla en ufak bir ilgisi yok ki.
Ne yaptın Kemal'im?
Ne yapacağım öyle oyalansın diye bir iş verdim eline. Onunla takılı işte.
Kemal'im yanlış bir şey yapıp bak işlerine zarar vermesin sonra.
Yok ya Serpil, öyle mühim işleri, önemli meseleleri verir miyim? Ben onun eline ya zarar vermesini istemem tabii ki. Gel. Bir dakika Serpil. Ne kızım?
Efendim yemeğinizi burada mı alırsınız, dışarıdan mı söyleyelim size?
Burada yesem ne var menüde?
Istakoz var efendim.
İstakoz mu?
Evet efendim.
Nereden çıktı o?
Rüyam Hanım'ın emriyle yapıldı.
Uy. Herkes şimdi istakoz mu yiyor yani aşağıda?
Evet efendim.
Serpil, Serpil. Ha bu kızını bir an önce eve çağır. Bir an önce beni deli etti, hadi.
Tamam Kemal'im, ben çağırıyorum canım. Tamam canım, tamam. Evladım ne yapıyorsun?
Yani şimdi herkes istakoz yiyor mi?
Evet efendim.
Desene battık. Ah Rüyam, ah.
Nasıl oldu sizce?
Yani ya ne desem ki?
Yakıştı mı?
Ya bu biraz fazla pullu. Yani sanki sizin tarzınız biraz daha sade. Sanki olmadı gibi.
Haklısın, ben de pek beğenmedim.
Yani bence almayın bunu. En iyisi başka şeyler bakın.
Doğru söylüyorsunuz, ben bunu çıkartayım.
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Müşteriye yardımcı olmaya çalışıyordum.
Sana fikrin sorulduğu zaman çok güzel olmuş diyeceksin. Vazgeçmesine değil, satın almasına yardımcı olacaksın.
Ay, yani iyi de yalan mı söyleseydim?
Nasıl söylersen söyle, onu kasaya gönder.
İyi tamam, <laughs> öyle yaparım o zaman.
Ya Allah aşkına bir sessizlik ya. Dur. La ilahe illallah. Ya bir sessizlik ya.
Müdür.
Nurhancığım, sen iş yerinde uyuyor musun?
Estağfurullah efendim. Bir öğle tatilinde biraz ki haddim olmadan kestireyim dedim de efendim.
Olmaz Nurhancığım. Burası banka, otel değil. Buraya insan değil para yatırıyorlar.
Anladım efendim, çok özür dilerim.
Hem iş yerinde uyuyorsun hem de sessizlik diye yaygara yapıyorsun. Bunlar güzel şeyler değil.
Aa! Ana! Erdem'in sorduğu bilmecenin cevabını buldum galiba.
Ben ne diyorum sen... Erdem'in sorduğu bilmece mi?
Adını seslendiğimde yok olur. Nedir? Yok olan şey nedir diye sormuştu.
Aynısını bana da sordu. Hatta biz onunla yemeğine iddiaya girdik.
Evet.
Cevabını buldun mu dedin?
Evet. Sessiz olun diye yaygara yapıyorsun deyince siz demin bana buldum cevabı galiba.
Erdem yemekten gelmeden önce cevabını söyler misin bana?
Tabii ki. Sessizlik.
Sessizlik mi?
Evet müdürüm, bir düşünsenize. Burada tam bir sessizlik olduğunu düşünün. Ben sessizlik dersem konuştuğum için ses olacak. Böylece ne olacak? Sessizlik yok olacak. Buldum. Evet ya.
Evet ya, bulduk cevabını. Süper. İddiayı da ben kazandım. Bunu Erdem'e söylemezsin değil mi? Aramızda kalır.
Tabii efendim, aramızda, merak etmeyin.
Aramızda. Mesainin başlamasına 10 dakika var. İstersen sen biraz daha dinlen, uyu, ben de üstünü örteyim.
Yok efendim, olur mu öyle şey? Ben hazır kalkmışken gideyim. Hatta bir elimi yüzümü yıkayayım.
Peki, hadi bakalım.
Müsaadenizle.
Buyurun efendim. Aramızda değil mi? Tabii tabii. Tamam. Sessizlik.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.